Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlıyoruz yayınımıza. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi A B D'nin İran ile uluslararası güçler arasındaki nükleer anlaşmada yer alan anlaşmaya uyulmaması halinde yaptırımların geri getirilmesini öngören mekanizmayı devreye sokma talebini geri çevirdi. Alman sanayi firmalarının ihracat beklentisi düştü. Almanya'da İ F O ihracat beklenti endeksi Covid on dokuz salgınının ihracat pazarlarında neden olduğu ekonomik gerilemenin etkisiyle Ağustos'ta iki nokta dört puan düşerek beş nokta iki puana geriledi. Ucuz Amerikan soya fasulyesi Çin'i rekor alımlara yöneltiyor. Çin A B D'den rekor düzeyde soya fasulyesi ithal etmeye hazırlanıyor. Dört ülkeden Doğu Akdeniz'de ortak tatbikat kararı. Fransa yönetiminde yapılan açıklamada yirmi altı yirmi sekiz Ağustos'ta Doğu Akdeniz'de Fransa, İtalya, Yunanistan ve Güney Kıbrıs ordularının ortak tatbikat yapacakları belirtildi. Albayrak, bu keşifler T P A O ve BOTAŞ'ın halka arzının önünü açacak dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Türkiye enerji bağımlılığı anlamında yeni bir çağın sürecini başlattı. Hem psikolojik hem maddi olarak bir duvarı yıktık dedi. Kamu kuruluşlarında esnek çalışma yöntemleri uygulanabilecek. Resmi Gazete'nin bugünkü sayısında kamu çalışanlarına yönelik tedbirler konulu genelge yayımlandı demişler. Fed Barkin, A B D ekonomisindeki gerileme düşündüğünüzden e, uzun sürecek demiş. Recruitment Fed Başkanı Barkin belirsizliğin yüksek olduğunu ve bunun ekonomideki oyuncular için sorunu yarattığını söyledi. Bakan Selçuk, Giresun'da S G K prim ödemesi süresini uzattık dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Türkiye enerji bağımlılığı anlamında yeni bir çağın sürecini başlattı. Hem psikolojik hem maddi olarak duvarı yıktık dedi. Türkiye'de son yirmi dört saatte bin beş yüz iki kişiye Covid on dokuz tanısı konuldu. yirmi dört kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı iki yüz altmış bir bin yüz doksan dört, can kaybı altı bin yüz altmış üç oldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'a yönelik yanlış adımlar atarsanız bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz, gereği neyse onu yaparız dedi. M E P uzaktan eğitim döneminin yol haritasını açıkladı. Milli Eğitim Bakanlığı otuz bir Ağustos'ta başlayacak üç haftalık uzaktan eğitim sürecinde tüm öğretmenler tarafından canlı ders uygulamalarının gerçekleştirebileceğini bildirdi. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine Covid on dokuz tedbirli konulu genelge gönderdi. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Ekim ayından itibaren futbol müsabakalarının sınırlı sayıda seyirciyle oynanması kararını verdi. A B D'de tüketici güveni altı yılın en düşük seviyesine indi. A B D tüketici güveni Ağustos ayında doksan bir nokta yedi seviyesinden seksen dört nokta sekiz seviyesine geriledi. A B D birinci el konut satışları Temmuz'da beklenenden fazla arttı. A B D'de birinci el konut satışları Temmuz ayında yüzde on üç nokta dokuz ile beklenenden fazla arttı. AstraZeneca Covid on dokuza karşı sentetik antikor ilacının denemelerine başladı. Merkezi İngiltere'de Cambridge kentinde olan ilaç firması AstraZeneca, yeni tip koronavirüse karşı önleyici ve tedavi edici sentetik antikor ilacının denemelerine başladığını açıkladı. Fitch Ratings Winslow, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yüz baz puanlık faiz arttırımına gidebilir dedi. Formula bir iki bin yirmide tekrar İstanbul'da. İstanbul iki bin yirmi Formula bir Dünya Şampiyonası'nın on dördüncü ayağına ev sahipliği yapacak. Citigroup Revlon, Revlon'un borçlu olduğu bankalara dokuz yüz milyon dolarlık yanlış ödemede bulundu ve bunu insan hatasına bağladı. Almanya'da Başbakan Merkel'in koalisyonu pandemi döneminde milyonlarca kişinin işin korunmasını sağlayan destek programını uzattı. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, Adana'daki yangın için evleri tamamen yanan ya da zarar gören vatandaşlarımız için bir milyon T L kaynak aktarıyoruz dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, sektörel güven endeksleri ve kapasite kullanım oranındaki artışa ilişkin biz gücümüzü ve bu ülke için çalışan, üreten, inanan, destek veren milyonlardan alıyoruz. Kimse bileğimizi bükemez ifadesini kullandı. Altın için dikkat çeken tahmin, rally henüz tamamlanmadı. Altın fiyatlarıyla ilgili tahminde bulunan Pimco'nun emtia portföy yöneticisi altında rally'nin henüz sona ermediğini, halen ucuz olduğunu söyledi. Altın bu yıl yüzde yirmi civarında değer kazandı ifadesini kullandı. Son olarak Bill Gates, pandemi bitene kadar Covid on dokuza yakalanmayan milyonlarca insan ölecek dedi. Pandemi süresinde koronavirüs hakkında fikirleriyle gündeme gelen Bill Gates dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Gates, pandemi sona ermeden önce büyük ihtimalle milyonlarca insan hayatını kaybedecek ve bu ölümlerin çoğu hastalığın kendisinden değil, koronavirüsün sağlık sistemleri ve ekonomik üzerindeki baskıdan kaynaklı olacak dedi. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.